Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abi sizlerle beraber yepyeni bir karakter çıkarma taktiği videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Max'i çıkarttık abi. Max'i çıkarttık. Hemen 10 kupa, hemen bir el hesaplaşma attım abi heyecandan. Videoda çıkaramadım. Hakkınızı helal edin. Şöyle nereden çıkardım diye soracak olursanız abi şuradaki büyük kutudan çıkarttım abi. Bakın şuradaki büyük kutudan çıkarttım. En baştaki büyük kutudan çıkarttım. Daha burada 6 büyük kutum ve 21 küçük kutum var ve burada daha bir tane normal savaş kutusu, bir tane de büyük kutumuz var. Bunları yine biriktireceğim abi. Daha sonra yine açacağım bunları da videoda. Arkadaşlar Max'i çıkarttım. Gerçekten çok mutluyum. Nasıl çıkarttın diye soracak olursanız sizlere hemen nasıl çıkarttığımı anlatıyorum abi. Öncelikle girdim. Hemen savaşçılar deneme kısmına. Gittim Max'i denedim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben her videoda Max'i deniyorum. Gittim karakter çıkarma taktiği için Max'i denedim. Videoyu almadım. Neden videoyu almadın diye sorarsanız abi, gürültülü bir ortamdaydım. Biraz ses vardı yani ortamda. Almadım ondan dolayı videoya. Çıkmaz diye düşündüm. Ve tek kutudan verdi abi. Benim daha orada 6 büyük kutum ve 21 tane küçük kutum vardı arkadaşlar. Fakat oradan vermedi. Tek büyük kutudan verdi. Buradaki küçük robotlara vurup ultimizi dolduruyoruz arkadaşlar. Ultimizi doldurduktan sonra geliyoruz ve buradaki büyük robota biraz vuracağız ama ultimizi kullanmamaya dikkat edelim. Biraz vurduktan sonra çıkış bölümüne basıp çıkalım arkadaşlar. Daha sonra bir karakter daha denememiz lazım. Ben bir diğer karakter olarak da Bea'yi denemiştim arkadaşlar. Bea'yi de çok istediğim bir karakter. Yine aynısını yapıyoruz. Buradaki küçük robotlara vurup ultimizi dolduracağız. Daha sonra üst kısımdaki büyük ana robota gidip biraz vuracağız. Fakat ultimizi kullanmayalım. Arkadaşlar tek kutudan çıkarttım. Büyük kutudan, tek kutudan. Daha 6 tane büyük kutum ve 21 tane küçük kutum vardı. Tek kutudan verdi. Videoyu almadığım için gerçekten çok üzgünüm abi ya. Videoyu alsaydım çok iyi olurdu. Hakkınızı helal edin. Ama nasıl çıkarttığımı sizlere şöyle gösteriyorum. Şöyle buradaki büyük robota da biraz vurduktan sonra çıktım ve bir el hesaplaşma atacağız abi. Bir el tekli hesaplaşma atacağız. Ben hesaplaşmada abi kayalıklı bloklar, geçen kayalıklı bloklarda atmıştım abi. Kayalıklı bloklarda hangi karakterle atmıştım? Ben Daryl'la atmıştım. Daryl nerede abi? Daryl'la maç atmıştım kayalıklı bloklarda. Sizler de Daryl'la atabilirsiniz. Ben hemen gösterme amaçlı ben de Max atacağım. Hemen hesaplaşmaya giriyoruz arkadaşlar. Fakat abi tekli hesaplaşmaya girmemiz lazım. Çift hesaplaşmaya girmeyelim. Savaş topuna elmas kapmacaya girmeyelim. Hiçbirine girmeyelim arkadaşlar. Tekli hesaplaşmaya girmemiz lazım. Yoksa taktik işe yaramaz abi. Tik gel bakayım sen buraya. Abi Tik bizi öldürdü, öldürecek ya. Şöyle hemen beleş iki enerjimizi alalım. Ben o Tik'ten intikam almazsam ben bu oyunu bırakacağım abi. Bu arada Tik yok.
Ben anlamadım abi. Tik nereye kaçtı? Aynen orada. Bekle sen bir dakika. Tik sen bekle abi. Ben seni öldüreceğim. 5 enerji olayım. Çok güzel. Gel bakayım sen buraya. Dur ben Tiki ben öldüreyim Poco lütfen. Poco Tiki ben öldüreceğim. Son mermi benden. Evet abi Tiki öldürdük. Ben dedim abi ben intikamımı alırım. Gel bakayım Poco buraya. Gel bakayım. Gel bakayım. Abi işte ben böyle adamları çok seviyorum. Böyle öleceğini anlayıp oyunu bırakanlara bayılıyorum. Evet arkadaşlar daha sonra birinci olmamız lazım. Yani eksi yemememiz lazım. En az 5. olmamız lazım. Ben birinci oldum şu anda. Olasılığımız daha da yükseliyor birinci olunca. Daha sonra bunu da yaptıktan sonra yapmamız gereken iki şey var. Birincisi simgemizi en baştakini yapmak, ismimizin rengini de beyaz yapmamız lazım. Gördüğünüz gibi ben yapmıştım abi. Daha sonra kutularınızı açmaya başlayın ve size de güzel bir karakter çıksın abi. Bana çıktı Max gördüğünüz gibi. Umarım size de çıkar arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.